Poyraz farklı bir strateji denedi ve dedi ki
Dora'yı söylemek istiyorum bu sefer.
Müthiş. Yani gerçekten müthiş.
sağ gösterip sol vurdu.
Nabzının iki yüze çıktığını gördüm.
Ben de biraz yüzünün beyazladığını gördüm.
Neyin e, taktiğini yaptın? Nasıl bir e, oyun planı? Ben bunu anlayamadım.
Adadaki biraz huzursuzluklardan dolayı Dora'yı daha doğru görmüştüm. Ama olmadı.
Poyraz inanılmaz profesyonel bir e, survivor.
Şu Karayiplerin sıcak gününde size iyi gelecek olan sıcak bir ödülü açıyorum. Böyle açamam. Açıyorum. Ödülünüz! Ünlüler mi yoksa gönüllüler mi bugünün ödülüne sahip olacak? Çok hızlı bir mücadele izliyoruz gerçekten. Onlar sayı için her şeyini ortaya koymaya hazırlar. Survivor'da günler geride kalıyor, açlık artıyor. Harika. Mücadele seviyesi de artıyor.
Survivor'da bir acil durum konseyi. Biliyorsunuz bizim için en önemli şey sizin sağlığınız. Gerçekten çok üzücü bir durum. Ama maalesef yapabileceğimiz bir şey yok.
Survivor yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.